İstanbul Hazır Giyim ve Moda Fuarı yine tekstil sektörüne ışık tuttu. Fuarda üç yüzün üzerinde yerli ve yabancı firma ağırlandı. Etkinlik sayesinde Türk tekstilcilerin ihracat umutları da arttı.
Avrupa'nın en büyük hazır giyim fuarı İstanbul'da sekizinci kez kapılarını açtı. İstanbul Hazır Giyim ve Moda Fuarı'nda kadın, erkek ve çocuk giyim, ayakkabı üreten üç yüzün üzerinde firma ağırlandı. Fuara yüzün üzerinde ülkeden ziyaretçi geldi.
Geçen yılın yabancıdan bahsediyorum, yüzde yirmi iki üzerindeyiz. Bu bence çok önemli. Yüzde doksan bir memnuniyet var.
Fuar tekstil sektörüne umut oldu. İhracat beklentileri arttı.
Gelecekle ilgili kaygılarımızın daha azalacağı belli oluyor. Bu fuar biraz bize ışık tuttu.
Bu fuarların sektörümüze gerçekten bir nebze de olsa katkısı olacağını düşünüyoruz.